Merhabalar dostlar, 23 Haziran 2025 arkadaşlar, üyelere özel bu videomuzda taban ve tabanların oranlarını hemen hızlıca bir söyleyelim. Şimdi KRG Yon arkadaşlar 152 bin tabanda bekleyen var. Trabzonspor 27 milyon lot, Kardemir 214 bin, Garfa 911, Derhal 842 bin ve Batişim'de 8 milyon 200 bin adet tabanda bekleyen lot var. Yarın arkadaşlar bunların tekrar taban olma olasılıkları düşük bu 6 tane hissenin. İnşallah gönül ister ki tavana gitsin ama tabii ki yani iş olur mu hepsi birden biraz zor. Trabzonspor'a yalnız dikkat edin arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ya bugün bir hareketlenme vardı. Bakalım yarın ne yapacak? Tabanı bozup yavaş yavaş yukarı doğru gitme arzusu olabilir mi? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar tavanda bekleyen adetlere baktığımız zaman Mefet 535 bin, SLTR 569 bin, Altına 1 milyon 100, Gedik 1 milyon 500, Viking 156 bin, Invest 40 bin, Turex 17 milyon, BMSCH 547 bin ve arkasından TRCAS 1 milyon 100 bin, Kront 457 bin, Avtur 124 bin, Tektu 640 bin, Loris Holding'de 5 milyon 500 bin. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada Viking hissesi tavanda bekleyen adedin son 7 günlük işlem hacminin oranına baktığımız zaman 1.7 günlük tekrar tavan olma olasılığı var. Bu hisse biraz daha diğerlerinden şanslı gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım, yarın hep beraber göreceğiz arkadaşlar tavan olup olmayacağını. Bu arada arkadaşlar üye olanlara çok teşekkür ederim. Ne diyelim, inşallah üyelerinizin devamını getirebilirsiniz arkadaşlar. Genelde baktığım kadarıyla bir ayın sonunda üyelikten çıkılıyor ama hayırlısı diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.